Anne sen nasıl çıktın hastaneden?
Oğlumu da elimden alacaksın aşağılık.
Ne arıyorsun burada anne?
Utanmıyorsun değil mi elinde olanların koynuna?
Nasıl çıktın anne?
Ne oluyor?
Ne diyorsun?
Narin. Gel lan buraya!
Yettim abi.
Kim yaptı bunu sana? Al bu kızı bize götür. Tamam abi. Yürü!
Hayvan gelmedi bile arkamdan. Öylece bıraktı beni. Ortada çırılçıplak gecenin içinde ormanda. Güzel oldu bu. Bütün kasabaya yayar Saliha teyze şimdi beni öyle gördüğünü. Babür de gelip canımı okur. Karşı kapıdan bizimkiler de çıkar. Oh! Abim falan. Güzel oldu. İyi kutladık hukuk fakültesini. Ağzını bile açmadı ya. Peşimden kafasını bile çıkartamadı korkudan. Ciğersiz. Hafize teyze merak etmiştir beni, gideceğim ben.
Ya sonra sen anne Recep'im, Recep'im diye bağırıp bağırıp durdun. Recep'im, Recep'im. Hepimizi perişan ettin Allah kahretsin.
Hiç olmamışım gibi o evde. Hayatları devam ediyor. Beni silivermişler. Belki de hiç olmadım hakikaten. Anası paraladı beni Fırat, bir ağzını açmadı ya. Bir gelmedi arkamdan. Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Bu nasıl bir insan? Nasıl erkek bu? Belki Fırat da hiç olmadı. Belki hepsini rüyamda gördüm ben. Şadiye. Şadiye.
Buraya kadarmış abla. Eskiden birbirimizin uzaktan uzağa varlığını bilirken daha iyiydik. Şimdi sen yoluna, ben yoluma. Kimseye de benim yüzümden aranı bozma. Şadiye.
Oturdum bekledim kapıda. Sonra kim çıktı? Narin'in kız kardeşi Şadiye Hanım çıktı. Can'la geceyi birlikte geçirmişler. Allah cezanı versin senin Can. Sonra ben dayanamadım tabii, gittim Narin'in kapısına dayandım. Şadiye de oradaydı, birbirimize girdik. Narin'le de kavga ettik. Her şey paramparça oldu yüzünden.
Ya ben eşek kafama. Ben senin niye canın orada tek başına bırakıp gittim ki zaten. Alo buyurun. Evet benim Atıf Birsel. Anlamadım.
Ne oldu? Atıf?
Gazeteci çocuk otelde ölü bulunmuş. Benim adıma gizli bir araştırma yapıyordu. Ay kafama ya, çocuk bayağı benim yüzümden öldü. Benim olay yerine gitmem lazım.
Ver ver.
Hoş geldin. Gel.
Irmak, mesaj ne demek oluyor çok önemli acil gel diye? Ben senin başına bir iş geldi zannettim.
Canım, moralin çok bozuldu şu aralar. Üst üste bir sürü şey yaşadık. Biraz gevşemen için sana özel bir gece hazırlamak istedim. Kendini bana bırakmanı istiyorum. Bir sürü sevdiğin şeyden hazırlattım. Şarap da olağanüstü. Hadi gel. Gel gel, hemen keyfini çıkarmanı istiyorum. Ne olur gel.
Irmak, biraz oturabilir miyiz şuraya? Irmak, ben seni artık çekemeyeceğim. Bak, hele benim şu an içinde bulunduğum ruh haliyle seninle oyunlarınla uğraşamam. Seninle yaptığım anlaşmayı bile tamamlayamıyorum. Ve bu iş bitecek, uzamayacak. Irmak, sence benim deli eğlendirecek bir modum mu var? Görmüyor musun? Sana söylüyorum. Yarın çevrende kim varsa gerekirse gidip yalan at ama söyle. Eğer ben yapamam diyorsan ben söylerim. Ve önüme gelen ilk kişiye. Bu iş bitecek.
Tamam.
Tamam. Yarın kararlaştırdığımız gibi ben gidiş sürecimi başlatıyorum. Aynı planı uygulayacağız. Sadece biraz öne almış olacağız. 2 güne gitmiş olurum, merak etme.
Güzel. Sevindim böyle düşündüğüne.
<laughs> Ağlamayacağım. <laughs> Ağlamayacağım. Onun yerine hepinizi teker teker mahvedeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.